Ee, encümenimizin aynı zamanda ihale komisyonumuzun aldığı kararla makam tarafından da onaylandı.
69'a 7.
Orasını bilmiyorum da şu bizim Reşadiye yolu üstündeki mi?
Yok. Yok. Komando Caddesi üzerinde.
He.
Başınıza da sıkıntı çıkarmadan bunları çekmiş olduk.
Ahmet Turan Özdemir.
411.
411. Orhan Arık.
412.
412.
413.
413.
Çok değerli katılımcılar, bize güvenip ihalemize girme gayretinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdiden ihalelerimiz alana satana hayırlı olsun. Tabi belediyeler gayrimenkul üretirler. Bu gayrimenkulü de paraya dönüştürüp onu da hizmete dönüştürmek için bir yol bulurlar. Bugün burada ihalesini yapacağımız e, gayrimenkuller de o şekilde temin edilmiş gayrimenkuller.
Medan. Medan 458. Duman Plan Taahhüt 460.
60.
Medan 461.
61.
Duman 465.
65. Hayırlı olsun.
Evet, çekildiğini teşekkür ediyoruz. Medan dış ticaret çekildi.